Ne oluyor baba? Bir şey var söylemiyorsunuz değil mi?
Babanın ne zamandır hali hal değil kızım. Şimdi Celal'imin de ağzını bıçak açmıyor.
Lütfen baba neyse söyleyin, susmayın.
Boşuna üsteleme kızım. Zamanı gelince öğreneceksin nasıl olsa.
Sen de biliyorsun değil mi abi? Seninle mi yoksa Resul abimle mi ilgili? Bari onu söyleyin.
Azam ne oluyor? Gözlerin ak karardı.
Zor bir zamandan geçiyoruz sultan. En ufak bir kıvılcım yangına dönebilir. Düşündüm, taşındım. Resul ve Celal bir müddet buradan uzaklaşacaklar.
Ne demek şimdi bu Azam? Nereye gönderiyorsun çocuklarımızı?
Böyle olması gerek anacığım. En azından bir süre için.
Daha sana doyamadan mı?
Durum o kadar vahim mi baba?
Yok kızım, tedbir olsun diye dedim ya. Artık sen de evine dön, oyalanma.
Ben biraz kalmak istiyorum. Hazar'la konuştum.
Yarın evine dönüyorsun. Başka da soru sorma bana.